Deniz arıyor. Aa! Hayır, kim arıyor? Yine bir hırsız aramış. Benden bir şey alacak biri almış. Kalbimi çalan biri. Alo?
Valesing ne haber?
İyiyim, sesini yayına verdim.
Tamam, verebilirsin. <laughs> Şey diyeceğim, senin chatine gelip bir şeyler yazıyorlar mı?
Anna'nın selamı var diyorlar.
Başka?
Yazmıyorlar. Niye?
İyi bari, tam sevindim. Ya Anla seni rüya...
Abi Anna seni rüyanda görmüş diyorlar.
Ya evet de hayır öyle bir şey yok.
Hayır hayır hayır.
Hayır öyle bir şey yok.
Hayır.
Öyle bir şey yok. Yok öyle bir şey yok.
Sus, konuşma.
<laughs> Nasıl yani? Bir dakika, seni de hoparlör aldım şu an. Tepkileri de... Bak Vales'cim. Duyuyor musun?
Evet, seve seve.
<laughs> Seni rüyamda gördüm derken chatte burada şu an şahidim, rüyamda gördüm dedim. Olayı o kadar abarttınız ki arkadaşlar, artık rüyamda görüyorum dedim.
Rü- rü- yani gördün mü?
Ya sen beni delirtecek misin çocuk?
Sen beni delirtiyorsun.
Sen beni delirtecek misin?
Sen beni delirttin.
<laughs> Ya ne diyorsun ya?
Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun ya?
Ya,
Rüyanda görmüşsün.
ya ben dedim size yapmayın diye.
Ben dedim sana yapma diye.
Ne yap? Ya of Valesing yeter artık ya. Beni bir salın, D M kutunda senin yüzünden sürekli küfür yiyorum.
Tamam.
Sürekli küfür yiyorum.
<laughs>
Ay Allah, yine ağlamaya başladım. <laughs> Niye yine ağlıyorsun?
Ben bunu neden çekmek zorundayım arkadaşlar? Ne yaptım ki bunun için?
Ya. Ya. Ya Vales.
Efendim?
Ya neyse, sana iyi yayınlar diliyorum.
Bir şey, ben de sana iyi yayınlar. Kendine çok iyi bak. Aradığın için teşekkür ederim.
<laughs> Görüşürüz.
Yayınım artık güzel olacak. Yani iyi yayınlar dilemedin. Yayınımı iyi yaptın. Görüşürüz Deniz'im. Kendine iyi bak.
Teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.
Çok güzel teşekkür etmedim ya.